Yedinci soruya bakalım. dört katlı bir otoparkın her katında on beş normal, beş engelli park yeri vardır. Otoparktaki park yerleri alt kattan başlayarak her katta olduğunda bir sonraki kata geçilecektir. Engelli vatandaşlar engelli park yerine ve diğerleri de normal park yerine park edecektir. Üçüncü katta iki park yeri, dördüncü katta ise sekiz park yeri boş olduğu anda otoparka park eden vatandaşların kaçta kaçı engellidir diye sorulmuyor. Ee, herkes kendi kısmını doldurduktan sonra bir kat yukarıya çıkılıyor. Üçüncü kata kadar bir sıkıntı yok. on beş kişi normal, beş kişi engelli buraya park etti. on beş normal, beş engelli. Şimdi üçüncü katta iki park yeri boşsa e, ve dördüncü kata da çıkılacaksa mutlaka e, artık engelli vatandaşlar e, burada üçüncü katta iki park yeri boş olacak, üçü dolu olacak. Yani üç tane engelli vatandaş burayı doldurmuştur. Burası yine dolmuştur. Şimdi dördüncü kata çıkabiliriz artık. Burada e, buranın tamamı boştur mecburen. Çünkü engelli vatandaşlar burayı doldursaydı buraya koyacaklardı. Toplamda dördüncü katta sekiz park yeri boşsa üç, üçü boştur normaller tarafından, on ikisi doludur. Evet, soruyu hallettik. Diyor ki otoparka park eden vatandaşların kaç kişi park etmiş? on beş, yirmi, burada da yirmi, kırk, on beş daha elli beş, on iki daha altmış yedi, üç de burada var, yetmiştir. Bunların diyor kaçta kaçı engellidir? Engelli olanlar beş, on, on üçtür. on üç bölü yetmiş engellidir deriz. Doğru seçenek A'dır.